Merhaba arkadaşlar, Valheim serimizin 5. videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikinci boss'umuz olan Kadim olan boss'unu keseceğiz. Onun için gerekli olan malzemeleri zaten daha önce toplamıştık. Kadim tohumlarla çağrılıyor. Gitmeden önce bu arada gideceğimiz yere tekneyle gideceğiz. Biz bayağı böyle tekneyle dolaştık. Videodan önce açtık yayınlarda falan. Ama Kadim olana gitmedik. Videoda gidelim diye. Buraya gideceğiz arkadaşlar. Şimdi gitmeden önce eve bir teleport bırakalım. Çünkü eğer başımıza bir iş gelirse orada hızlı gidip gelmek için. Tamam Bugincim. Gidebiliriz kanka. Dost için hazırız.
Bir saniye.
Yolda bizi nasıl maceralar bekleyecek acaba? Etlerimiz var. Oklarımız var. Zırhlarımız tamam. Yayımızı geliştirdik.
Tamiri falan yapalım da.
Tamamdır. Hazırız. Bu tarafta merdiven var. Oradan biniyorsun kanka. Şimdi ne taraftan gideceğiz? Bu taraf kapalı zaten. Buradan dolaşarak gideceğiz. Bayağı uzun yolumuz. Hep sen sürüyordun değil mi kanka daha önce?
Tabii ki. Benim tekne için ehliyetim bile var.
<laughs>
Yolu hatırlıyorsun değil mi? Söylememe gerek yok.
Yok. Zaten haritada belli ya. Şuraya gideceğiz. Gitmemiz biraz uzun sürecek ama iyi ki şu an rüzgar arkamızda. Minimap'te gözüküyor sağ üstte rüzgarın hangi yönde estiği. Dolaşıp gideceğiz. Bu arada denizde de sürprizler bekliyor biz Barış.
Ne gibi?
Deniz hayvanları da var.
Tamam. Yayla mı gebertiyoruz?
<laughs> Aynen.
O kadar gezdik biz tekneyle hiç görmedim.
Şans ya. Bazen arka arkaya çıkıyorlar, bazen çıkmıyorlar. Mesela troll da hiç denk gelmedi. Biz de kara ormanda o kadar gezdik.
Troll ben kestim bir tane. Sen yoktun ama.
Balıkları görüyor musun suyun içinde? Troll balıkları.
Rüzgar şu an tam karşımızdan esiyor. Şöyle yandan yandan gitmeye çalışalım. Şöyle hafiften aldık rüzgarı. Aynen devam. Rüzgarı alabilmek için sağa sola gidiyorum. Bir rüzgar şu an tam karşımızdan esiyor. Gitmek istediğimiz yönden bize doğru esiyor.
Bizim teknemiz hasar falan alıyor mu?
Tabii. Sen hiç çarpmadın herhalde bir yere.
Hı. Yok. Sadece biz temiz sürüyoruz. Ehliyeti kasaptan almadık.
İyi iyi. Bayağı uzun sürecek oraya gitmemiz. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Sen ne düşünüyorsun Barış?
Gerçekten mükemmel bir görüntü. Dilerdim ki yanımda sevgilim olsun ama sana da okeyim.
<laughs> Yolumuz çok az kaldı arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Rüzgarın azizliğine çok uğruyoruz. Yani bir anda rüzgar yönünü değiştiriyor. Sağa dönüyor, sola dönüyor. Yavaş yavaş ilerlemeye çalışıyoruz. Oraya vardığımızda görüşmek üzere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fena bir fırtına başladı. Dalgalarla mücadele ediyoruz. İnşallah teknemiz parçalanmaz. Yolumuz çok az kaldı. Rüzgar yine tersten esmeye başladı.
Kardeşim beni köpek balıklarını yem etme de ne yapıyorsan yap.
Gitmeye çalışıyoruz. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum kardeşim.
Kullanamayacaksan ben geç.
Yok yok böyle iyi. Rüzgar yine döndü bir anda arkadaş, ben anlayamadım ki nasıl bir rüzgar yani. Nasıl bir rüzgar mekaniği var.
Rüzgar iyi dur, iyi dur. Yelkeni döndür birazcık.
Çok az kaldı ya.
Geldik geldik, buradayız. Bas gaza bas, turboyu falan aç. Nos falan bir şey varsa aç.
<laughs> Öyle bir şey yok kardeşim.
Vardır vardır. Yani
Yelkenimiz ve dümenimiz var.
kürek yok mu kürek? Ben de çektireyim sağdan soldan.
Yok.
Şimdi bana şunu da yapamıyoruz deme. Köpek balığı ya da balina eğitip çektiremiyoruz deme bana.
Yok öyle bir şey de yok.
Ya var var var.
<laughs> Sen neden ne diyorsun bu oyunu bilmiyorum ama.
Kardeşim 2 GB'a bu kadar şey sığıyorsa bence bunu bir 4 GB yapıp onları da ekleyebilirler yani.
Bence de yapabilirler bu arada.
Adamıza geldik ha.
Evet. İyi oturmadan şuraya park edelim. Hadi vurabilir misin? Helal.
Oğlum sen benim nişancılığımı hafife alma ha.
Bilmiyorum. Dün gördük. İskelete baltayla vuruyordun ya.
<laughs> O elime bıçak gelmedi çünkü o yüzden.
Kazmayla. Gördün mü parkı? Bak gördün mü parkı?
Ne?
Böyle park edeceksin.
Oo, L park mı oluyor bu kardeşim?
Evet, evet, evet.
Paralel parkta iyiyim ben.
Ama kendi kendine gidiyor şu an. Sal. Gel geri gel, geri gel, geri gel. Çapası mapısı da yok.
Nasıl sabitleyeceğiz biz bunu?
Geri boğulursun, ölürsün.
Karaya çıkart birazcık kardeşim. İtekleriz.
Öyle yapacağım eğer geri geri gelebilirse. Geri geliyor mu bu arada? Aa, geri geliyor. Tamam güzel. Tamam şurada ışığı alırsak. Hop küt. Tamam yeter ya. İn.
Kardeşim tekneyi kırdın ya. Geri gidiyor, geri gidiyor.
Gitmez gitmez, gel bırak bırak.
Vallahi gidiyor, vallahi gidiyor bak.
<laughs> Gitmez gitmez, hiçbir şeye basma, boş ver.
Vallahi gidiyor.
Ben şuraya bir tezgah ve teleport koyayım da başımıza bir iş gelirse eve hızlıca gidip gelmek için.
Tamam bak kalırız burada.
Yok yok kalmayız ya. Gitmez. Kıyıya çıkart biraz istersen. Tamam şuraya yapalım hemen. Tezgah var mı odunumuz? Onu keseceğiz azıcık. Gitme suya gitme. Bir tane ağaç kestim, o da suya gitti arkadaş ya. Şuraya hemen tezgah. Çit koyarsak. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Biz evdeki geçide isim vermedik. O yüzden gidemiyoruz.
Dönemiyor muyuz?
Neyse buna bir yazalım.
Ya eyvah eyvah.
İnşallah başımıza bir iş gelmez.
Şimdi kardeşim teknenin deposuna taş dolduruyorum, gitmesin.
<laughs> Ya, alakası yok, yine gider ha. Ama gitmez, üzerinde kimse yok. Yani yoksa gitmez.
Ağırlaşırsa gitmez kardeşim, öyle deme.
Yok yok. Söyleyeyim mi? Arada acaba bir deniz daha var mı diyecektim. Galiba yok. Hadi yürüyelim ya.
Yeni bir ada. Tunç seti giydikten sonra bayağı ağırlaştık biz. Hareket hızımız bayağı düştü.
Evet, bayağı düştü.
Kara ormana gireceğiz yine. Bak geyiklerin sesine bak. Sanki havlıyor. Troll falan çıkar mı acaba karşımıza?
Çıksın yeriz.
Trollün derisi de güzel. Zırh yapılabiliyor. Bakır yatağı buldum burada. İskeletler geliyor.
Hasar mıyız?
Yok ya. Şimdi gerek yok. Burada mağara var galiba, evet.
Neyse ilk önce amacımıza gidelim de ondan sonra mağaraya bakarız.
Evet.
Tezgah kuracak mıyız tekrardan?
Ne için?
Kalkan yapaydım ben de kendime.
Gerek yok kalkana ya. Zaten yerin altına girip öldüreceğiz hayvan. Geldik bu arada.
Şimdi arkadaşlar burayı dikkatlice izlemenizi öneriyorum. Çünkü değişik bir taktikle öldüreceğiz boss'u.
Evet, karaya çıktık. Şu tarafta kanka.
Tamam, gidelim başını ezelim onun.
Aynen. Evet. Sunağını bulduk. Şimdi bunu çağırmadan önce biraz yerin altını kazacağız kanka. Kendimize.
Okey.
Çukur yapacağız. İçine gireceğiz.
Güzel bir haber vereyim mi? Benim baltam nerede? Baltam yok.
Yeni kazma yapmıştın kendine.
Kazmam yok işte ha.
Bilmiyorum. Şuraya düşer belki.
Ben o kazmayı herhalde erittim ya. Yanlışlıkla.
Olabilir.
Üzerimize de ağaç devireyim mi kardeşim?
Yok yok, gerek yok. Burayı tünel gibi kazacağız işte. İçine gireceğiz. Buradan yanıcı oklarla indireceğiz.
Ben de sana ışık tutayım dur.
Aha, deniz seviyesine mi geldik? Su seviyesine mi geldik? Ne oldu?
Su çıktı bir yerden.
Şurayı düz yapayım. Heh. Su olmasın. Böyle.
Şu tepemizdeki taş düşmez değil mi üstümüze?
Yok. O sunak olduğu için düşmüyor. Oynamıyor yerinde. Korunaklı bir alanımız olsun yeter. Şu an zaten sığınak yazdı. Bu şekilde yeter bence ya.
Yeter yeter, güzel oldu valla.
Tamam, şurayı da şöyle düzeltelim. Şimdi bize biraz şey lazım kanka. Odun ve taş lazım. Çünkü kamp ateşi koyacağız ya ayağının altına hayvan olsun. Tamam, buradan çıkabiliyoruz. Biraz odun ve taş toplayalım hemen. Dün o kadar kalay aradık. Şimdi her yerde kalay çıkıyor karşıma.
Sert ağaçlar olur değil mi kütükler?
Yok, normal odun olacak.
Hadi ya.
Olmaz. Kamp ateşi yapmak için normal odun kullanılıyor ya.
O zaman şeyi kesmiyorum, çam ağacı.
Yok yok, çam ağacı kesmene gerek yok. Tamam, ben buldum zaten biraz. Şuradan biraz taş alayım. Şu taşı da kırayım. Kırmızı renkli boz cüce geliyor. Kılıç güzel hasar çıkartıyor değil mi?
Bayağı iyi.
Kılıç üretelim bir kendimize birer tane. Tamam, şimdi odunumuz var, taşımız var. Çağırıyorum ikinci boss'umuz olan, kadim olan boss'unu.
<clears throat> Bir saniye. Tamam. Ateşi nerelere yakıyoruz şimdi?
Yakmayacağız. O buraya geldiğinde ayağının altına koyacağız. Çukura gireceğiz şimdi çağırınca.
Ha, tamam, çağrı gelsin.
Çağırdım. Bu arada ışıkların toplandığı yerden spawn oluyor. Mesela şu an nereye toplandı? Buraya. Bu tarafa doğru çekelim. Ben giriyorum çukura. Çok vuruyor, çok vuruyor. Çukura gel bence. Tarafta.
Tam tepemizde.
Kökler de çok vuruyor. Bu şekilde keseceğiz işte.
İyi güzel.
Kolay değil mi? Bence kolay.
<clears throat> Tabii canım, daha ne olsun.
Yani bu taktikle çok kolay. Zaten yanma hasarı bayağı yüksek alıyor ağaç olduğu için. Çukura düşmedi bu arada. Kamp ateşi koyalım diyeceğim ama. Şöyle koyabiliyor muyuz? Yok.
O çok vuruyor, çok vuruyor. Daha o kendi hayvan kendi yani boss kendisi de vurmuyor. Şey vuruyor. Yerden çıkarttığı kökler.
38 canım var.
Biraz canını doldur istersen. Nereye gidiyor? Düş artık şuraya.
O sunağın üstünden düşmüyor muhtemelen.
Yok düşüyor. Normalde düşürüyoruz buraya ama galiba çukuru biraz küçük açtım. Çok az kaldı zaten ya. Ha geldi. İndi mi? Çukura.
Yok, inmedi.
Çok az kaldı canı ya. Evet. Bence çok kolaydı.
Evet, güzeldi.
Evet. Şimdi kadim olanı kestik ve bataklık anahtarı düştü. Bir tanesini sana atıyorum kanka. Şunu al. Burada. Bataklık anahtarıyla daha önce keşfettik zaten biz buraları, gittik, gezdik, gördük. Şurada bataklıkta zindanlar var. Bu zindanların içerisinde yani Tunç'tan sonra gelen en değerli eşya demir var. Artık zindanlara gidip demir elde edebileceğiz. Ama zindanlara girmek çok tehlikeli ve yani oradaki hayvanlar bayağı güçlü. Onun için zırhlarımızı biraz daha geliştirmemiz lazım. Mesela şu an birinci seviye bunlar, dördüncü seviye falan yaparsak daha da güçleniriz. Ondan sonra çok daha rahat bir şekilde demir toplayabileceğiz. Kadim olan boss'u bu kadardı.
Tamam. Sonra
Şimdi gidelim biraz farm yapalım.
biraz farm yapalım. Zırhlarımızı 4 seviye yapalım o zaman.
Zırhlarımızı geliştirelim. Evet.
He, ondan sonra bir sonraki boss'a hazır olalım.
Aynen öyle.
Bundan bir tane daha kesmemiz gerekmiyor değil mi? Bir sana bir bana falan.
Yok ben sunağı asacağım ya bunun başını şimdi eve gittiğimizde.
He.
Oradan sen de aktif edebileceksin. Biz nereden karaya çıkmıştık? Buradan. Hadi gidelim.
Arkadan arkadan.
Evet arkadaşlar, teknemize yaklaştık bu tarafta. Aslında eve daha hızlı gidip gelecektik ama geçite isim yazmayı unutmuşuz evde. O yüzden tekneyle tekrar döneceğiz. Şuraya şöyle bir şey yapabiliyorsam hemen çevirsem aslında bunları kırmasalar. Yeterli galiba. Zaten buradaki çift hayvanın zıplama mekaniği yok. Buna ne yazmıştık? 1 yazmıştık galiba. Evet 1. Artık yumrukla bozcuya dövebiliyoruz kanka. Barış.
Tamam mıyız? Gidiyor muyuz?
Evet evet hadi gidiyoruz.
Ya Bozcu'yu yumrukla öldürebilsek bile yine de şeyle öldürmek daha güzel. Kılıçla.
<laughs>
Hadi beni evime götür kardeşim. İftar saati geldi ya.
Evet iftar saati yaklaşıyor.
Ne yiyoruz iftarda?
Geyik eti. Geyik güveci yapabiliriz belki.
Teknemizi kırma da.
Bir şey olmaz ya inşallah. Dün de öyle dedik, arabayı kırdık da. Bilmiyorum artık.
<laughs> Kardeşim sana zahmet bir de bizim Adana'nın köşede bir fırın vardı.
Şuradan geçiş olsaydı ne güzel.
Oraya uğra da bir Ramazan pidesi alalım.
<laughs> Olur olur aslında çok güzel olur. Yumurtalı mı olsun pideler, yumurtasız mı?
Kardeşim bence yumurtalı ya.
Bence de.
Yumurtalı daha böyle güzel kızarmış, daha böyle yumuşak, böyle susamlı olacak. Bol susamlı ama of.
İşte biz insanlar hep şeyiz biliyor musun aslında Barış? Nasıl söyleyeyim? Normalde oruç tutmasan hiç aklına böyle şeyler gelmez ama oruç olduğun için.
Ya çünkü o hep Ramazan'da çıktığı için öyle kalmış aklımızda.
Değil mi? Değil mi?
Ramazan pidesi diyoruz adı üstünde.
Evet. Evet. Güzel. Rüzgar güzel. Meşale falan da yakmıyorsun. Baksana ateş bile şey yapıyor. Böyle efekt. Bir söyleyeyim mi? Biz hiç deniz canlısı görmedik ya.
Harbiden görmedik yani.
Barış.
Görseydik bir macera yaşasaydık ya.
Evet.
Videoda da güzel olurdu.
Evet. <laughs> Ne güzel oturuyor ya. Ne kadar masum. Güzel ya. Bayağı yaklaşmışız. Rüzgar çok iyi. Hiç yön değiştirmedi.
Barış bak, sol tarafımızda iskeletlerin spawn bölgesi var. Mor bir şekilde. Rengi mor.
Evet.
Gördün mü?
Gördüm.
Atış. Topumuz yok ama yayımız var.
Kırdım mı lan? Bir şey oldu, kırdım herhalde ya.
Vurdun, saldırıyorlar şu an bize.
Benim isabetçilik şakaya alınmıyor ya valla.
Tabi tabi.
Öyle öyle. <laughs>
Yanıcı ok ne güzel gidiyor ya. İlerliyor havada süzülürken. Rüzgar çok iyiydi ha. Giderken çok sıkıntı çektik ama gelirken gayet güzel.
Evet. Evet, güzel dingin bir suydu. Bir macera yaşamak ister misin?
Hayır, istemiyorum.
<laughs> Yakayım mı tekneni?
Yok yok, teşekkür ederim kardeşim.
<laughs>
Biz de Titanic gibi batmayalım. Kayıya çarpıp.
Neden olmasın? Neden olmasın efendim? Neden olmasın?
Manzaraya bak ya.
Manzaraya karşı iki sandalye atsak benim sandalyem sana doğru dönük olur.
<laughs> Çok komiksin kardeşim.
<laughs> Sana söylemedim lan bunu. <laughs> Alınma. <laughs>
Çok komiksin. Evet. Rüzgar tam karşımızda. Şeyi düşündüm. Acaba şuraya tekneyi bıraksak, yürüyerek gitsek daha hızlı gider miyiz?
Niye buraya bırakıyoruz ki? Bir daha lazım olacak. Direkt eve gidelim.
Gidemiyoruz şu an. Rüzgar tam karşıdan esiyor.
Ya yapıştır evimize ya. Hadi iftar saati geldi ya. Aç karnına koşamam kardeşim. Sırtında taşıyacaksan olur ama.
Arabanı kaybetmeseydin ona biner giderdik.
Her seferinde de yüzümüze vurma.
<laughs> Tamam böyle iyi. Hadi in. Şunu parçalayayım da. Ha, bunu parçalayamıyorduk gerçi şeyle ya. Tamir edelim. Burada kalsın. Tamam güzel. Burada. Evimiz yakın zaten ya. Şurası. Derken adanın bir diğer ucuymuş.
Evimiz mi yakın?
Yakın adanın diğer ucu.
Sunağa uğramayı unutma.
Ha, evet.
Ama kafayı asmadan önce beni de bekle. Ben de görmek istiyorum. Çok güzel efektler çıkıyor.
Tamam.
Biz hiç şu Eikthy'ın gücünü de aktif etmiyoruz ha.
Evet ya, kullanmıyoruz. Unutuyoruz.
Ne oldu lan? Benimki de açılmış gibi oldu ama açılmadı.
Açılmıştır sol altta süre yazıyorsa.
Yo. Sen bastın ya. Sen basınca bana da geldi efekt.
Tamam işte. Beraberken birimiz kullandığında ikimize de etki ediyor.
Hmm.
Yan yanayken. Geyiğin neresine atsa tersine dönüyor. Sanki hissediyor.
He, çok iyi refleksleri var.
Sunağa geldik.
Bekle geliyorum kardeşim. Ben siz açma.
Tamam tamam bekliyorum. Bağışlayacağım bugün. Bunların hepsinin kellesini buraya asacağım.
Gel yapıştır gelsin bakalım. Gel gel yapıştır.
Değil lan.
O değil lan, şu uzun olan.
Bu.
He.
Evet. Evet arkadaşlar. İkinci boss'umuz olan Kadim olanı da başını teslim ettik. Sıra diğer boss'umuz kemik kütlesinde. Daha çabuk odun kesme özelliği veriyormuş. Yani bizde çok ihtiyacımız vardı ya sanki. Neyse evimize gidelim. Teleportun ismini de vereyim mi? Git gel yapabileceğiz mi onu bir kontrol edeyim. Uzaklaşalım, yaklaşalım. Evet. Artık o adaya hızlı bir şekilde git gel yapabileceğiz. Geçitimizi kurduk. Bu şekilde. Tekrar evimizdeyiz. Evet. Bataklık anahtarımızı da aldığımıza göre artık bir üst seviye olan madeni toplamaya gidebiliriz. Bunun için önümüzdeki bölümlerde arkadaşlar bataklık bölgelerine gideceğiz. Orada zindanlar var. Oralara gideceğiz. Oralardan toplayacağız. Bu bölümümüz de arkadaşlar bu kadar da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.